Ne düşünüyorsun?
Evet, ben ilk defa katılıyorum. Çok güzel olmuş. Çok memnun oldum. Kayseri'den geliyorum.
Komşular kaynaşıyor değil mi?
Evet, çok güzel. Çok.
Ben Hatice Bölükbaşı.
Şenliği nasıl buluyorsun?
Şenlik gayet güzel, kalabalık.
Burada mı oturuyorsun?
Yok, burada oturmuyoruz. Kayseri'den geldik. Halam olur kendisi de. Güzel bir şenlik.
Seneye inşallah yine görüşürüz.
İnşallah. İnşallah.
Selam göndermek istediğin kimse var mı?
Oğlum var, Tekirdağ'da öğretmen görevli kendi.
Selam gönder.
Onlara selam söylüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben Hanife Ağca'nın geliniyim, küçük geliniyim. Şu an burada gurbetteyim, aslen Niğdeliyim. Niğde'ye buradan selam yolluyorum. İlk bayramım, o yüzden buraya bayramcı olarak geldim. Şenlik için de teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir organizasyon, evet.
Güzel oluyor mu?
Ne
Adın soyadın ne?
Sevgi Ağaca. Hanife Ağca'nın geliniyim.
Nasıl buluyorsun şenliği?
İyi. Sıcak sadece.
Kayseri'den geliyorum.
Evet.
Sen bizim kızsın.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Gülbeyaz Süzer, Başyayla'dan geliyorum. Bütün hazırlık olanlara teşekkür ederim. Çok güzel bir şey. Hep bir araya toplandık. Gurbette olsun, köyde olsun. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben Fatma Başer, Gümüşlüğün köyünden geliyorum. Kızılhöyük'ün kızıyım, Nuri Bölükbaşı'nın kızıyım.
Şenliği nasıl buluyorsun peki?
Çok güzel, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Sizin köyde de istiyor mu böyle bir şenlik?
Aynen, olsa iyi olur vallahi, seviniriz.
Muhtara selam söyle.
<laughs> Muhtar halamın oğlu oluyor zaten.
İşte söyle artık.
Çok selamlar söylüyorum ona.
Seneye ne?
Melek Erdoğan. Başörenliyim.
Nere? Başörenlisin.
Evet.
Nasıl buluyorsun şenliği?
İyi, çok güzel, iyi etmişsiniz. Her zaman daimi yapsınlar.
Beni hiç seyrettin mi televizyonda?
Tabii seyrettim dedim o adam bu dedim. Seyrettim. Temeli televizyonlardaydın sen.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hemen bu tarafa dön. Seni tanıyalım.
Ben Rıza Elmas. Onun kızıyım.
Buralı mısın?
Buralıyım.
Peki. Ne düşünüyorsun bu şenlikle ilgili?
Çok güzel, çok güzel bir gurur duydum yani. Herkesin yaptığı için teşekkür ediyorum. Daha bir söyleyecek bir şey bulamıyorum. Heyecanlandım. Kusura kalmayın.
Şu derenin yazları, yüksek uçar kuşları. Şu derenin sazları, yüksek uçar gazları. Seversen sev, sevme sarı kızları. Başı yazma olsun, burada hızma olsun. Sen sarıyı sev, sevme esmer kızları. Başı yazma olsun, burnu da hızlanmasın. Sine sine, sine sine, ben yanarım vay vay sine sine. Ben yanarım vay vay sine sine. Gümüş gerdan yaptırmış, gümüş gerdan yaptırmış. Gerdan beyaz yar yar sine sine. Gerdan beyaz yar yar sine sine. Şık şıngırdar, yar şıngırdar, kemer bende şıngırdar. Şık şıngırdar, yar şıngırdar, köstek bende şıngırdar. Helal olsun, haydi bakalım. Bağına giremedim, gülünü eremedim. Bir o yandan bir bu yandan yüzünü göremedim. Bir o yandan bir bu yandan yüzünü göremedim. Şah şah ellere düşürdün dillere. Ben gönlümü kaptırdım lele, Arguvanlı güzele. Ben gönlümü kaptırdım lele, Kızıl yüklü güzele. Vay, vay. Dağların başında duman eksilmez. Söylerim söylerim, sevdiğim gelmez. Gel konuşalım yarim, biz ara sıra. Yoksa bu ayrılık böyle çekilmez. Evet, ilçe kaymakamımıza efendim, değerli protokol üyelerimize çok teşekkür ediyoruz.
Vay, vay. Ben dilim yere yere düşmüşem gurbet ele. Ben dilim yere yere düşmüşem gurbet ele. Yenilendi çürüttüm yaşım sile sile, gözyaşım sile sile. Sekiz mendil çürüttüm, gözyaşım sile sile, gözyaşım sile sile. Hadi yarim, can yarim, kalk meydana gel yarim, kalk meydana gel yarim. Davul zurna önünde halaylar çeken yarim, halaylar çeken yarim. Hey, hey! Ay akşamdan ışıktır, ay akşamdan ışıktır. Yükümde şimşir kaşı, yüküm şimşir kaşıktır. Komşu da oğlunu zapt eyle, yaylalar yaylalar. Komşu kızını zapt eyle, yaylalar yaylalar. Bizim de oğlan aşıktır, bizim yıldırım aşıktır. Masa üstünde bardak, yuvarlak mı yuvarlak. Bu zamanın kızları hep olurma kaymak. Tahsilli tahsilli, ver de bana teselli. Bu zamanın gençleri kırk dillidir kırk dilli. Esmer kanadı oya, benzer güneşe aya. Bir güzel bir naz eder, öptürmez doya doya. Esmer adı oya, benzer güneşe aya. Bir güzel bir naz eder, seni doya doya.
Bir yar sevdim pişmanım, sanki benim düşmanım. Acı biraz halime, ulan ben de insanım. Acı biraz halime, ulan ben de insanım. Kendime yar kendime, el ele kendime, kendime yar kendime, el ele kendime. Garibanın kalır herkes de zengine, gariban.